Konserve yapıyorum. Konserve yapmak için bir tane soba aldım bak. Alaaddin'in sobasından. Arkasından bacası var. Böyle dışarılar güneş olduğundan fazla biraz karanlık düştü sanki ya. Ondan sonra böyle soba orada hazır bak, konserve sobası. Ondan sonra bacası var. Önünde şeyi var. Aynı zamanda ızgara da yapabiliyorum. Bunlar şişeleri. Şişeler. Kapaklar kaynadı. Onlar da kapaklar bunun içinde soğuyor. Her türlü şeyler hazır. Sade konservenin domatesin kaynaması lazım şimdi. Kapak burada. Kaynıyor vokur vokur. Tabii bunu karıştırarak bir dibine yanmaması gerekiyormuş galiba. Ustalar öyle söyledi. Bu soba da çok harika oldu ya. Sen tamamen şey. Tabii bu arada vatandaşın bir tanesi doyumsuz geldi. Bir beş çuval daha biber aldı. Bunlar da domatesler, biberler. Bahçeden al hemen topla, burada kaynat. Bak ne kadar basit, pratik bir şey.
Maşallah. Keyfine baksın. Bereketli olsun. Kolay gelsin.
Sağ olasın ya. Size de bereketli olsun inşallah. Bak ne kadar pratik bir şey. Anında yakıyorsun doğal gaz gibi. Bak.
Lan ara küçük şey bulmuşsun onun altına.
İskemlem de burada. Artanını da yedik. Ayran, biber. Ha.
Ateşi söndürdü.
Yok.
Söndürme onu da biraz sonra ben oraya geleceğim.
Hadi gel o zaman.
Gidiyorum hemen bir beş on dakika sonra.
Fasulye konserveleri. Fasulye. Altı şişe.